Merhaba arkadaşlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Karadut yaprağını böyle büyüklerini, naziklerini topladım. Komşunun bağından, bizim bağda yok. Komşunun bağından suyumu böyle kaynattım. Şöyle içine koyuyorum. Dut sarması yapacağım şimdi. Suyum kaynıyor. Güzel gineli. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle de bakıyorum yumuşamış mı diye. Evet, yumuşamış, pamuk gibi olmuş. Bir öbür tarafı karıştıracağım. Şöyle bakıyorum. Hafif yumuşayınca indireceğim. Güzel leğenime de soğuk suyumu koydum. Şöyle yumuşatmış olduğum karadut yaprağını şöyle alıyorum. Soğuk suyun içine atıyorum. Şimdi alıyorum. Soğuk suyun içine atıyorum. Şimdi az bir şey kaldı. Azıcık suyuna tuz koydum. Karadut yaprağı. Beyaz dut da olur, kara dut da olur. Her derde deva arkadaşlar. Şöyle hem ağrı kesici hem yani mükemmel tadı var. Herkes yapsın, tavsiye ederim. Şöyle bakıyorum. Yumuşacık oldu. Arkadaşlar şöyle bak, yumuşacık oldu. Tam sarmalık yani. Şimdi içini yapacağım. Şimdi tenceremi güzel yine koydum. Soğanımı da koyuyorum. Şöyle iki baş büyük soğan güzel genel incecik doğradım. Biraz da şöyle yağ koyacağım. Birazcık zeytinyağı koydum. İçine biraz da ev tereyağı koyacağım. Bunun içine. O biraz haşlansın şöyle. Şöyle tereyağı koyuyorum içine. İyice karıştırıyorum. Biraz soğanlar iyice ölene kadar.
Evet arkadaşlar, bir güzel haşlıyorum bunu. İyice haşlansın. Bu arada da ben mercimeğimi, bulgurumu, yarmamı yıkayayım. Güzel yineli. Değerli canlar, böyle haşlayınca yemyeşil oluyor dut kurusu. Yumuşacık ve yemyeşil görüyorsunuz şöyle. İyice haşlansın. Şöyle güzel gelindi. Soğanım haşlandı. Bunun içine salçamı koyuyorum. Şöyle. Onu da karıştırıyoruz. Salçamı, pul biberimi. Evet arkadaşlar. Yarım limonumu, limon suyunu yarım. Karabiberimi, değerli canlar, karabiberimi, kırmızı biberimi. Şimdi şu yıkamış, süzmüş olduğum yarmamı, yeşil mercimeğimi içine aktardım öyle. Bir parça da kırmızı böyle şey mercimek, kırmızı mercimeğimi de koyuyorum. Arkadaşlar bir yerde yedim, çok çok hoşuma gitti. Niye ben yapmayayım dedim. Bir tane de ben yapayım şöyle. İyice karıştıracağız bunu. Karabiberini şöyle bol yineli. Sumağını, sumak da koyuyoruz. Tuzunu koyuyorum. Şöyle de tuzunu da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi hepsini bir güzel yine karıştıracağım. Şöyle karıştıracağım. Yani yağ azsa yağ da koyacağım. Nanesini, dereotunu, maydanozunu bol günlerinde koyduktan sonra bunu sarmaya başlayacağım.
Bismillah deyip sarıyoruz. Arkadaşlar şöyle karadut yaprağı yemyeşil, sıkı gineli. O pişince çok da güzel olacak. Şöyle. Sıkı yineli böyle sarıyorum. Her derde deva karadut sarması. Yaprağının sarması. Ne yapalım, bu sene karadut yok. Biz de yaprağını yeriz dedik. Böyle bir fikir düşündük. Niye her şey yeniyor da bu yenmiyor dedik. Arkadaşlar şöylecik görüyorsunuz, tazecik yapıyorum mis gibi. Kışın bir sefer olsun pişirmeli. Kış yaz her neyse de. Şöylecik yapıyorum. Değerli gönül dostları. Geçen bir yerde yedim. Çok hoşuma gitti. Hem yeşil mercimek koymuştu, hem de kırmızı mercimekten koymuştu. Şöyle. Hiçbir şey olmaz. Yıllarca dursun. Hemen tık deyince de pişiyor arkadaşlar. Yine de pişmesini de size göstereceğim. Aynısını pişmesini. Yalnız biraz geç haşlanıyor. Zaten taze de bir o tarafa bir o tarafa döndürüyorsun. Hemen haşlanıyor. Şöyle. Hemen bunu pişireyim. Geçen günü komşunun bağından topladım. Bu sene hiçbir dut yok. Ne kara dut var, ne ak dut var. Hiçbir şey yok. Meyve denen bir şey yok. Biz de bu sene böyle ne yapsam diye düşünürken aklıma fikir geldi. Ya yapsam nasıl olur diye düşündüm. Değerli gönül dostları şöyle. Bütün yarma, pirinç, içindekiler bol nane, soğan, hem tereyağı koydum hem de zeytinyağı koydum. Yumuşacık olsun. Azıcık da pişirirken koyacağım. Değerli gönül dostları güzel olsun diye. Şöylecik. İncecik sarıyorum.
İnsan her gün bir şey öğreniyor değerli gönül dostları. Her şeyden, her bir yere gittiğimizde bir şeyler öğreniyoruz. Arkadaşlardan, etrafımızdan öğrenmenin yaşı yoktur diyorlar ya. Gerçekten de eskiler çok doğru söylermiş. Öğrenmenin yaşı yoktur. İçini biraz bol yaptım. Biraz dolma biberim var. Dolma biber dolduracağım. Biraz da yaprağım var. Yaprak saracağım. Ama bunu önce pişireceğim her şeyden önce. Hemen koyup pişireyim. Bakalım nasıl olacak. Yanına yarın bir de çorba yaptım mıydı? Oh! Salatayla ne mis gibi yenir. Şöyle. Değerli gönül dostları. Çabuk da sarılıyor ha. Arasına da bağ üzümü de girmiş. Çok çabuk da sarılıyor ha. Arasına da bundan da koyabilirim, bir şey olmaz. Baktık ki hoşumuza gitti. Yine yaparım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gerçekten yaprağı çok güzel. Hem ağrı kesici hem yarayışlı. Her derde deva. Bu sene fazla video atmıyorum. Bahçemiz boş. Bahçemizde pek bir şey olmadığı için fazla video atmıyorum değerli gönül dostları. Bu bana bir hobi olarak. İleride çocuklarım izlerse ne kadar güzel şeyler yapmış benim annem desinler. Onun için fazla bir şey yapmıyorum. Benim kankalar köyde, yoksa gelirler bana sararlardı sağ olsunlar. Arkadaşlarım. Herkesler bir yerde, yaz günü kimseyi bulamıyoruz.
Pirinç, yarma, tereyağı, soğan, bu kadar içindekiler. Mercimek, mercimeği güzel, hepsini güzel yine yıkadım. Şöylecik. Hemen tez de sarılıyor ha. Şöylecik ittiriverdim gitti. Az kaldı. Şunları da sarayım. Şöyle dizelim. Altına yaprağımı koydum. Yemyeşil arkadaşlar şöyle. Hemen iki tıklamayla da pişer bu. İki kişiyiz, iki kişiye çok bile. Şöyle. Şunları da sarayım.